Haritacini. Haritacini burada mısın?
Başka nerede olabilirim ki? Alaaddin lambasının içinde olacak değilim ya.
Haklısın. Ve ben de keşke senin kadar neşeli olabilseydim.
Yoksa kaçan keyfinin nerede olduğunu mu soracaksın bana Selena?
Ütopya küresinin nerede olduğunu söylersen keyfim hemen yerine gelebilir.
Ütopya küresi ha? Dur bakalım bir haritamıza. Ütopya küresi maalesef Ütopya'da değil Selena.
Tahmin etmiştim zaten. Neredeymiş peki?
Dünya gezegenine götürülmüş. Dünyadaysa bilemiyorum. Dünyada cam ustası Murano Usta var. Ona sorman lazım Selena.
Cam ustası Murano.
Evet. O dünyadaki tüm camların, değerli taşların ve kristallerin yerlerini tespit edip bulabilecek yegane kişidir.
Bana oranın koordinatlarını verir misin?
Tabii. 21 derece doğu, 12 derece güney. Umarım küreyi bulursun ve neşen de yerine gelir Selena.
Yardımın için teşekkürler haritacını. Umarım. Selam.
Ha, kusura bakmayın, fark etmedim.
Önemli değil.
Sana ne lazım? Kristal bir vazo mu? Pırıl pırıl parıldayan bir lamba? Veya camdan küp?
Aslında yani doğrusunu söylemek gerekirse ben bir küreyi arıyorum. Ve bu kürenin nerede olduğunu bana yalnızca siz söyleyebilirmişsiniz.
Ya biraz abartmışlar. Nasıl bir küre bu? Özelliği ne?
Şöyle söyleyeyim. Gücüyle tüm gezegenin görünürlüğünü engelleyebilecek bir küre.
Bu derece kuvvetli bir kürenin yerini ancak diğer kürelerin yardımıyla bulabiliriz.
Hangi küre?
Şu büyük olanı.
Neredeymiş?
Güney kutbunda bir yerlerde.
Aa, o kadar uzakta ha. Ben orada nasıl bulacağım ki küreyi?
Öfkeli penguenler tarafından korunuyor.
Öfkeli penguenler mi?
Evet, oraya gitmelisin.
Ay, burası bir ilginç, adam bir ilginç. Umarım doğruyu söylüyordur. Teşekkürler.
Ya şu halimize bak ya, sanki kutuplarda üzerimize smoking giymişiz gibi geziyoruz yani, olmaz ki.
Biz öfkeli olmayalım da kim olsun? Üstelik küresel ısınma da var.
Selam.
Selam.
Öfkeli penguenler siz misiniz?
Evet, ne olmuş? Ha, ne olmuş yani, ne olmuş? Biziz.
Yok yok, bir şey olmadı. Ben sadece sizi merak ettim.
Bizi merak edecek neyimiz varmış ki? Pengueniz işte, hayret bir şey ya.
Aslında ben bir küre arıyorum ve duyduğuma göre bu küre sizdeymiş.
Buz gibi iftira, buz
Aa. Aa, orada. Aradığım küre bu.
Onlar bizim yumurtalarımız. Uzak dur. Git buradan, git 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 git. Git.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sizle bu olayı çözemeyeceğiz. Başka çarem kalmadı.
Ya ne yapıyorsun ya? Ara.
Bakın, küre bana kendiliğinden geliyor. Ben gitmiyorum.
Hoppala.
İşte burada.
Aa.
Ama nasıl olur bu be?
Belki de küresel ısınmadan dolayıdır. Hem bu kadar öfkeli olmayın bence. Yani burası dünyanın birçok yerinden daha iyi.
Ya dur dur gitme, Allah Allah.
Aa, bu ne? Ben bir ajanım.
Ajan mı? Ne ajanı?
Ben Rus ajanıyım.
Zaten senin tipinden anlamıştım Rus ajanı olduğunu.
Peki bu küre ne? Konuş.
O küre ülkemiz için çok önemli.
Yok ya, neye lazımmış?
İyi para eder mi bu?
1 milyon dolar eder mi mesela?
Bakın beyler, size şöyle bir teklifte bulunayım.
Teklif mi? Ne teklifi?
Dinleyin. Eğer siz o küreyi bana verirseniz ben de size harika bir sihirbazlık gösterisi yaparım. Ne dersiniz?
Nasıl yani, anlamadık.
Mesela şöyle. Nasıl? Sihirbazlık gösterimi beğendiniz mi?
Aa, nasıl oldu bu?
Bundan sonra kaçıracağınız kişiye dikkat edersiniz.
Of! Durum çok kötü. Kısa bir zaman sonra gezegenimiz görünür hale gelecek.
Galaksinin bütün dengeleri bozulacak.
Ay yani tüm galaksi bizi banyo yaparken çıplak olarak görebilecek mi?
Hayır öyle değil Afrodit. Yani gezegenimizi ve gelişmiş uygarlığımızı görecekler.
Gelişmemiş ve gelişmekte olan gezegenlerde kaos başlayacak.
Çünkü onlar henüz bizimle tanışmaya hazır değiller.
Dünyaya gezmeye gittiğimizde uçan dairelerle birkaç tur atıp geri geliyorduk. Gözükmemeye çalışıyorduk.
Hatta yanlışlıkla bir kere Uşak'ta görünmüştük de bizi taşlamışlardı.
Bırakın şimdi taşı maşı. Ah, Selena acaba küreyi bulabildi mi?
Ay inşallah bulmuştur vallahi. İnşallah, inşallah, Ha buldu, geldi. Evet.
Hem de küreyle.
Yüce Onos, hiç kolay olmadı ama sonunda küreyi aldım ve getirdim.
Bravo Selena. Ütopya sana bir kere daha minnettar kızım. Selena, şimdi götür o küreyi yerine yerleştir kızım.
Şimdi de gidiyor. Bu bir geliyor, bir gidiyor vallahi. Oh ne güzel iş vallahi. Oh vallahi.
Ütopya minnettarmış. Ütopya, asıl ben Ütopya'nın kralı olduğum zaman bana minnettar olacak. Evrendeki tüm gezegenleri Ütopya'nın kölesi yapacağım için. <laughs>